Evet, oltacım dostları. Bugün 13 Ağustos Cumartesi yine bir avımızı sonlandırmış bulunuyoruz. Rüzgarın bize verdiği yetkiye dayanarak yine gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim. Güzel bir av oldu. Rüzgarın olmasına rağmen nasibimizi aldık, şükürler olsun gördüğünüz gibi. Zevkimizi yaptık ve şu anda eve dönüş yolculuğumuz başlamış bulunuyor. Buradan bütün oltası suda olan arkadaşlarıma rastgele diyorum. Karşıda da gördüğünüz gibi Veli arkadaşım var. Veli,
Herkese rastgele.
Veli'den de herkese rastgele diyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Olta suda olan arkadaşlar, tekrar hepinize rastgele.